Bu arkadaşın itemi artı 4 atmışlar. Kalmış böyle. Şimdi 12 won karşılığında Murat atacak bizim. Ben teslim alıyorum gene. Şöyle teslim alalım. Ben de yazayım diğer çardan. Ben de. Şöyle arkadaşımıza teslim edelim. Zaten parasını önden vermişti. Bir daha göstersene. Reis. Vermeyi. O da. Böyle yazalım. İlk defa bir 10 getirdik arkadaşlar bu arada. Bilginiz de olsun. STR'si de güzel geldi. 10. 10 10 numaradır. 10 güzeldir. Adama geçen video element attık. Arkadaş isteği atmıştım. 10 won borç yazdı reis dedi. 10 won borç yazdık. Adam arkadaş isteğimizi reddetmiş. 10 won için bu hallere düşmenize gerek yok beyler. Çok fazla kıymetli bir para değil ama bir insana güvenip iteminizi veriyorsunuz. O insan sizin iteminize hiçbir şey yapmıyor. Artı üzerine borç yazıyor size. Böyle bir şey yapmanız ahlaken uygun değil. O inanın 10 won para değil. 10 won kasılır bir şekilde. Bu tarz insanlar dürüst insanlara borç vermeme engelliyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntımız var. Yani ne diyeyim ki? Yani diyecek söz bulamıyorum. Cidden yazık. Dürüst insanlar kaybediyor bu tarz insanlar yüzünden. <laughs> Ay, hiç gireceğim yoktu ya. Adam 10 won için şu serverda ya <laughs> aşırı komik. Bir de engellemiş beni. <laughs> Arkadaşlar bu arada kimseyi rezil etme gibi bir niyetim yok fakat ya zaten yapılan şey ortada da ben yayıncıyım. Kimden ne alıyorum, kimden ne veriyorum. Şimdi yarın öbür gün bu sorulur. Bu adamdan niye paranı geri almadın carçurt? O yüzden gösteriyorum. Bilginiz olsun. Yok aldı, yok sattı, carçurt saçma sapan şeyler demesinler diye. Zaten bizim milletin ağzında dedikodu, iftira, gıybet her türlü şey var. O yüzden gösteriyorum yani canlı canlı. Ben item alıp verirken bile ne gösteriyorum arkadaşlar. Yani ben kendimi sağlam almaya çalışıyorum. Niyetim tamamen bu. Yoksa bunun riyasını yapmıyorum yani size. Bilginiz olsun. Arkadaşlar Allah şükürler olsun. Şu lanet yerden kurtuluyorum. 6250 XP oldu. Arkadaşlar çok sağ olsun. Son 3 levelimde birlikte içeri attık. Şimdi gidelim bu çarı şampiyon yapalım. Kasarken bayağı altın balık açmıştım. Bakalım şuradan böyle güzel bir kuşak alacak mıyız? Ya 5 yemek yaparsak büyük başarı olacak. Heh, tamam iyi. Bir 5 milyonumuz var. Bu arkadaşa buradan selam olsun. Şu zenleri 2.8 M'ye koydum yanlışlıkla. Adam takipçimizmiş. Bizi uyardı. Çok sağ olsun. Buradan ona selam olsun. Arkadaşlar Zurna'nın zort dediği yer. Bir şampiyon olmak. Evet. Hayırlı ve uğurlu olsun. Sonunda şampiyon levelimizi de olduk. Kurtulduk şu beladan. Çok sevindim. Süs taşı da çevirelim sizlerle birlikte. Din taşları. Neyse ben bunları çevireyim. 74 tane var, bakalım kaç çaya çıkacak. Arkadaşlar bu arkadaşın şöyle yayına element atacağız.
Garip bir anlaştık. Gaya ile 2 won getirdi. 18 won falan yapıyor burası zaten. Arkadaşlar peşin peşin de söyledim. Dedim ben tamamlayamayabilirim. Murat'ı çağırdım. Murat'ın da çoğu 295'te. Benim de 20 taneye yakın karakterim 295'te. Artı 1'de bırakabildik arkadaşlar. Bunu yarın Allah nasip ederse tamamlarız. Bunları geri iade ediyorum. Sadece artı 1'in parasını aldım. Bu arada artı 1'ini Murat attı. Şaman'da da 12 won kalmıştı. 12 won da Murat'ın, bu artı 1'in parası da Murat'ın. Yani Murat'a 18 won vereceğim, bilginiz olsun. Benimkiler <laughs> geçmedi. Silah bu arada yaklaşık 15 kere artı 2'de yandı. 4500 onur madalyası çok kötü oldu. Arkadaşlar Emre itemlere 6-7 atıyor. Bana 65 M, dışarıya 75 M. Rehin güvence her şeyi veriyor. Bilginiz olsun, bizim loncada zaten. Buna şimdi 6-7 atacağız. Bakalım bir 50 STR kanama yakalamam lazım. Kanama hiç yok karakterde. Bir denesin bakalım şansını. Umarım kısa vadede getiririz. 50 won'a kadar bütçemiz var. Arkadaşlar tamı tamına 70 tane yedi. İşin 70.'de de 40 STR geldi. Durduk. Patates edecekti. Bir kanama bilene görmedi. Ya bir kanamayı gördük de hiç böyle STR'yi doğru düzgün vermiyor. 25 STR bilmem ne SP absorbe falan. Çok da üzerine düşmek istemiyorum 10 STR için. Bunu böyle alıyorum ya. Bu hazır pazardan alsak daha uyguna denk gelecekti item. <laughs> 10 STR fark attık sadece. Şaka gibi. Arkadaşlar şöyle Murat'a da 2 tane borcumuz vardı element parası. Bir tane artı 2 bastı, bir tane artı 1 bastı. Bu bir yollayalım. Tamam. Kimseden alacak vereceğimiz yok. Çok iyi. Arkadaşlar Yuhar hakkında kısa bir özet geçeyim. Şu simyamızı açalım da karaktere rahat rahat yürüsün. Eldiven görevini yapıp ineceğim. Benimkinde res yok mu ya? Res de var. Niye yavaş yürüyor bu hala? Bir mi yapayım? Güzeldi. Eldiven görevini yapıp ineceğim. Buraya simyasız gelmek ninja için zulüm. Zulümden başka bir şey değil. O yüzden hatta şöyle bir göstereyim. Ben böyle uğraşacağım bunlarla. Hiçbir şey basmadım da şimdi. Bir de itemleri takmadım. Böyle uğraşacağımdan dolayı bu karaktere item de koysanız mat setle ninja kesinlikle burada tavsiye edilen bir şey değil. Dayandırırsınız. Elit item alırsınız. Dayandırırsınız. Fakat o iteme şu an ayıracak bütçem yok. Normal bir eldiven almam lazım. 5 patronlu ki Hidra'yı rahat rahat keseyim. O yüzden burada bir ayar çekeceğiz şimdi. Görevleri yap. Eldiven görevini yapıp çıkacağız sadece. Eldiven görevi için arkadaşlar sadece bunu alıyorsunuz. Diğer zımbırtılarla hiç uğraşmayın. Diğerlerine hiç ihtiyacınız yok. Direkt alınabilen bir şey. Zannediliyor ki bu birinci köyün falan görevleri yapılacak. Onlara hiç ihtiyacınız yok. Bir de şurada bedava rutel vardı. Onu alacağım sadece. Arkadaşlar sağa git, sola git. Cart curt görevleri yaptırıyor. İşin sonunda da size şöyle bir tane rutel veriyor. Bilginiz olsun. Hiçbir şeye vurmanıza bile gerek yok. Eldiven görevini aldık. Eldiven görevini yapalım. Çıkalım buradan. Kurtulalım hemen. Statüler yetmiyor ama belki bir takviye yaparım. Belki de dayanır dümdüz yaparım eldiven görevini.
Şöyle bir yalandan ayakkabımızı vuralım 9'a. Bakalım nasıl bir senaryo gerçekleşecek. Mitrilimiz de var. En değerlenebilecek, en pahalanabilecek bu aralarında. Başarısız. Altın balıktan baya bu şeyden çıktı. Baya dediğim de 7 tane. Hadi bir 56 ortalama alalım da artık. Bakalım keyfimize. 20 üzeri göremedik. Şunun günü çok uzun. Bunu 3.30'a alıyorum. Efsun'la bir tane boş. Efsun'u şu an önemli değil, değiştireceğim onu direkt. Bakalım bir şey getirebilecek. Şaka gibi bir Efsun geldi arkadaşlar ya. Şu full oran gelse 710'a yakın para ediyor çoğu serverda. Ucundan sıyırdık. Bu haliyle de satılır ama. Bunu gidelim pazara atalım. Bu eldiven görevini de nasıl yapıyorum arkadaşlar size göstereyim. Bir tane Sungma iradesi alıyorsunuz 49 EP. O size her eldiven görevinden 10 puan veriyor. Yani her şeyden, şu statülerden 10 puan veriyor. Bir tane de gittim tamlıklı bu zımbırtıdan aldım. STR yüksek olsun diye, çünkü benim bunda STR yok. Geliyorsunuz arkadaşlar. Normal oklardan korunma ve yakın dövüş bloklamalı itemlerinizi takın. Hasarı da yüksek tutun. Burada şeytan ve hayvan işliyor. Bunlara şeytan, o köpeklere de hayvan işliyor diye biliyorum. Böyle böyle kese kese şunları işte sıfıra kadar düşüreceksiniz. Bu görev biraz zor. Diğeri daha kolay. Yani yaklaşık burada bir 2 saatinizi harcasanız bu eldiven görevi hemen bitiyor. Kardeşimizin silahına element atacağız. Buna uyguna atıyorum bu arkadaşa. Çünkü bu arkadaşla muhabbetimiz bayağı derin bizim. Birazdan göstereceğim element attıktan sonra. Şöyle ilk artımızı basalım bakalım. İlki başarısız. Şöyle ikinciyi vuralım bakalım. <clears throat> Yüksek gelmesini istiyorum bu arkadaşa. Böyle bir 20 gelirse bu silahın hakkı 20. Hadi bakalım. Gene başarısız. Bir tur daha. Gene başarısız. Ve bir tur daha. Aha başarılı. 4 buz. 4 buz çok iyidir. Bunu gösterelim önce bir. Şöyle bakalım. Bir 8 patlatacak mıyız? Başarısız. Hadi bakalım. Son 2 tane şeyimiz kaldı. Umarım geçer. Taktik maktik yapalım. Oh, başarısız. Umarım artı 2 yaparız hiç yoktan. Şimdi çarlarda garip garip dağılmış şekilde madalyalar arkadaşlar. Bir kısmı gene yarın çıkacak. Yarın bıraktıklarımı yarın tamamlıyorum. 3. Heh, hadi bak. Oğlum 8 ver lan. 8'i çok içime doğdu. Az siktir ya. 5. Kötü verdi. Ama gene de üzerine devam edilebilir. 10 olsa yeter. Şu anda element silme çok pahalı. Şöyle arkadaşa teslim edelim. Bu arkadaşa bu fiyat arkadaşlar. Bu arkadaş server başından belli. Benimle hep muhabbet halinde olur. Bilginiz olsun. Sadece bu arkadaşa özel bir şeydi bu. Muhabbetimiz var yani. Server başından beri hep benimle bir yardımlaşma konusunda konuşur yani. Arkadaşlar şimdi bu görevi yaptık. Bu zımbırtıyı hallettik.
Gidelim bunu verelim. Nerede bu? Uğursuz güçler. Tekrardan bir tane daha alıyoruz. Evet diyoruz. 10 tane ruh taşı. Arkadaşlar ikinci görevi en kolay şu bölgede atıyor. Bu da bir saatte falan düşüyor. Eldiven takmanızı tavsiye ederim. Karanlık dirençli slot ama sadece oklardan savuşturma şöyle göstereyim. Oklardan savuşturma mesela benim kaç arkadaşlar? Oklardan sıyrılmam 73. Bakın bunlar sadece ok vuruyorlar. Ok vurduklarından dolayı da genelde mis yiyorsunuz. Karanlık direnç tılsıma bile gerek yok. Bunu gelirsiniz burada oklardan savuşturmanızı dizersiniz. Rahat yaparsınız. İlk görev bundan düşüyordu ama hepsini düşürüyor mu bilmiyorum. Ama ilk görevi de çok dayanıksızsanız gelin buraya. Sadece bu bağlı ruhtan çıkıyor zaten. Bunları kese kese şöyle bitirin. Bundan da 10 tane düşürdükten sonra gidip görev bitmiş oluyor. Yani burada normalde bir karakterin gelip şu Krokol'a space atıp komple kesmesi gerekiyor. Benim karakter ölebilir burada. Yaşam basa basa göstereceğim size. Biraz slotu bekleyip slotu bekledikten sonra bütün slota vurduktan sonra bunu bitirmeniz gerekiyor. Bunu rahat rahat mat setli sadece Sura yapabilir. Diğer karakterler için bu durum çok zor. Anca böyle yankıyla mankıyla. Bakın kaç tane slot kestim. Bunlardan çok zor düşüyor. En iyisi o benim dediğim slot. Arkadaşlar sonunda bu zımbırtı da bitti. Şimdi bunu buradan veriyoruz. Gerisi sadece yürüme işleri arkadaşlar. Sağa git, sola git. O yazıyor zaten. Onu oradan takip edersiniz. Dolandırıcıyı yakalayın arkadaşlar. Şey yapmanıza gerek yok. Yakalasanız da yakalamasanız da gene mecbur veriyor yani o eldiven zımbırtısı. Şimdi sağa sola gideceğim sadece. Arkadaşlar bu zımbırtı dolandırıcıyı bulduk şimdi. Onu serbest olarak onu tutukla. İster tutuklayın ister şey yapın. Fark etmiyor bu. Bilginiz olsun. Şöyle eldiven görevimiz an itibariyle bitti. Kurtulduk. Şimdi buradaki aldığım, buraya işini aldığım bütün itemleri satacağım. Ödülümüzü de ver. Heh. Şuna da sağ tıkladıktan sonra artık karakter eldiven takabiliyor. Bütün itemlerini satacağım buranın. Büyük ihtimalle artık daha elemente atmaya başlayabiliriz. Elemental dünyaya atacağım karakteri. Bu Yohora'ya bir ay sonra ya da bir iki hafta sonra belli olmaz. Belki yarın da başlayabiliriz. Şu anlık bir elemental dünyada karakter bir element katsın. Arkadaşlar bir 70-80 wonluk satılacak item çıktı. Daha da fazla da olabilir. Pek hesap edemedim. Bunlar satılacak ana itemlerimiz ve elemental dünya itemlerimiz duruyor. Bir de burada şey var. Bu zımbırtıdan alacağız arkadaşlar. Çünkü bu çok ucuz gördüğünüz üzere. Bundan bayağı bir alacağım ben. Yaklaşık bir 400 tane alayım ben bundan. Bunu 3 won'a alıyorum. Bunları niye hep sunuyorum arkadaşlar? Karakterde kanama ve zehirleme yok düz atağında. Bu yüzden hem 15 oklardan koruma şansı hem de zehirleme kanama bir şey gelse yanına duracağım. Arkadaşlar uzun uğraş sonucu şu geldi. Bunun da ederi 15 won falan tahminimce. Atalım bakalım pazara ne kadara gidecek.
Şöyle parça parça kostüm kullanmayı sevmiyorum. Bunda 15 ok var, bunda 5 kanama var. Böyle kostüm olmasını istemiyorum karakterde. Bu item artı 7 artı 8'de o kadar çok yandı ki 8'e şimdi geçerse direkt 9'a vuracağım malzemeyi alıp. Gene geçmedi. Kaska cebimizdeki son paramızla arkadaşlar efsunumuzu atıp bunu getirdik. Bu orada iş yapan bir şey, büyü ve ok. Büyü benim şu an pek işime yaramıyor da satılmalık bir şey. İdareten kullanıyoruz. Bir yandan da attım orada farma. Para gelsin bütün itemlere bir kahraman atmayı denemeyi düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Dün pazara biraz bir şey koymuştuk. Kostüm falan satılmış. Alalım bunu. Bu yarım kalan işi halledebilirsek bugün iyi olur. Ana karakterlere falan buz çıktı. Hadi bismillah. Peki atalım da kurtulalım şundan. Başarısız. Hadi bakalım durum bunda ne olacak? Gene başarısız. Çok fazla yanmaya başlıyor arkadaşlar. Ben anlamıyorum. Buna gidip tanesinin 14 gün mü ne çıkma süresi var. Yani nereden baksanız yarısından çoğu yanıyor. %60 %70 de değil bunun şansı. 9 silahta çok garip bir şekilde yanıyor yani. Patates etti bizi ya. Hale bak. Şöyle arkadaşımıza teslim edelim. Arkadaşlar bu item artık oldu. Bir daha vurmayabilirim ama. Arkadaşlar Zanna'nın bizim Miko Yakut'a ihtiyacı var. Allah'ın izniyle şuradan bir şov yapalım. İnşallah buradan direkt Miko'yu alırız. Ya. Arkadaşlar Pantul'daki son parayı gene kullandık. İnşallah şuradan bir Miko alırız. Yoksa zararı bayağı büyük. Benim. Hadi bismillah. Umarım buradan bir şeyler yaparız arkadaşlar. Pantul'daki <laughs> paralar gidiyor. Allah'ın izniyle inşallah bir deneyelim bakalım da çok kötü yakıyor Yakut'u. Çok iyi. Para ediyor mu?
Ediyor.
Baksana ne kadar ediyor. Hadi bakalım. İnşallah bir 6'da 6 gelmiştir de kötü kurtarırız. Zararımız olmaz. Karımız olur. Çok güzel. STR Ort savunma hayırlı uğurlu olsun. Bayağı iyi oldu. Şu an zararımız yok. Bir 70 won karımız var. Bayağı zora <laughs> düştük ama çok stresler yaşadık. Çok iyi oldu kardeşime yeni simyası hayırlı olsun. Pazarda bir 3 won satış olmuştu. Zanlıya da 18 wonluk bir aldım. Bir eldiven alalım. Şöyle en uygun eldiveni alıyorum arkadaşlar.
Takabiliyor zaten. Arkadaşlar Discord'a girince sesim kısılıyor. Kısa bir anlatayım. Şu eldiveni 21.70'e aldık. Zanlıya şey vermiştim. Bir tane Mitsi Yakut almıştım. Bir de 3 won'da pazardan geldi. Discord'a girince sesim ne hikmetse kısılıyor. Sonradan yukarı çıkarmam gerekiyor. Ses kesikliği. Arkadaşlar şöyle 4 taneye getirdi. Bir de 5 efsun yaptı kendisi. 2 won para borç yazdım ona. 2 won vereceğim para olunca. Arkadaşlar şimdi bu videoya ben aşırı çok sinirlendim. Niye? Ya abi Discord'a giriyoruz. Girdiğimizde Google üzerinden giriyorum ben. Sesim mesimi kısıyor sürekli. Videoları silmek zorunda kalıyorum. Silmek de istemediğim yerler var. Bu yüzden bu videoyu burada durduruyorum. Aşırı pis sinirlendim arkadaşlar. Bir dahaki video için şu iki taktiğimiz var bizim. İki taktik şey ya gidip Ayışığı 45 wonluk Ayışığı çarını yapacağım da ona şu an bütçem yok. Onu sonrasında yapacağım arkadaşlar. Ya Ayışığı videosu gelsin ya da işte düşük leveller için kolay gelişim, kolay para kasabilecekleri yerleri gene tanıtmaya devam etme videosu gelsin diye yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ona göre birine öncelik vereyim. Bir düşük levelde bayağı güzel para kasabilecek yerlere götüreceğim sizi de. Düşük level karakterim de var zaten. Böyle hiç böyle app map gerektirmeyen yerlere götüreceğim büyük ihtimalle. Çok rahat para kasılan fikirler var aklımda. Onları sizle paylaşacağım. Diğeri de zaten o Ayışığı videosu. Ayışığı videosu için ben bir ayarlama biraz yaptım. Ama onu tamamen yapmam gerekiyor ki şu Ayşe'nin fiyatları zaten bir buçuk won'a kadar düştü. Ondan sonra da bir won'a falan düşer de artık yapan kalır mı bilmiyorum. <laughs> Bakalım. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Mazur görün, inanın çok sinirlendim. Çok fazla videomda ses düşüklüğü oluyor. Ben de size kalitesiz bir içerik sunmak istemiyorum burada. Elimden bu geliyor. Bir de çok kötü zarar ediyoruz arkadaşlar. Siz arka planda görmeseniz de o elementleri yakıyoruz. O elementlerin tanesi 6 won. Yanması demek eksi 6 won demek. Deli gibi yanıyor arkadaşlar. O da beni biraz sinirli. Bakalım kendi mentalimizi bir toparlayalım. Şu videoların da bir ayarlarını yapayım Allah'ın izniyle. Sonrasında da devam ederiz. Bir dahaki videolar daha iyi gelecek. Bu videoyu mazur görün. Bu videonun ne başlık atacağım ben de bilmiyorum. Bakalım.